Türkiye'de yüz seksen yedi bin sandık var, elli iki bin de okul var. Yani bunların tamamına siz gözlemci koyacaksınız, <clears throat> okul sorumlusu koyacaksınız. Parti teşkilatlarının böylesine zor bir seçimde e, çok motive bir şekilde çalışması lazım. E, siz eğer Cumhurbaşkanı adayınızı yanlış belirlerseniz, yani tabanınızın, halkın e, güvenini alamayacak şekilde belirlerseniz çalıştıramazsınız.
Teşkilatlarınızın,
Geçmişte bunun örnekleri görüldü.
evet.
Hatta belirlen, mesela Ekmeleddin İhsanoğlu dediniz. Ekmeleddin İhsanoğlu C H P ve M H P'nin ortak adayıydı. E, o kampanyayı ben çok iyi biliyorum. Ben o zaman genel başkan yardımcısıydım ve bu belirlemeye karşı çıkmıştım. İfade de edeyim buna. Ama e, C H P teşkilatının e, canı pahasına çalıştığına tanığım. Ama diğer belirleyen parti pek ortalıkta görülmedi. Parti tabanı bazen çok arzu etmese bile görev sayar bu işleri. Çünkü parti tabanı profesyoneldir. Parti şeyi, e, teşkilatı.
Teşkilat.
Ayrıca her partinin Cumhurbaşkanı adayının nasıl belirleneceği konusu tüzüğünde belirlidir, yazılmıştır. Mesela tabii ki uymak zorunda.
Uyarlar mı ona?
Tüzükte yazıyor.
C H P'de ne yazıyor?
C H P'de grupta yapılacak oylama ile bu belirlenecektir. Ne demek grup? E, milletvekillerinin tamamı kimin Cumhurbaşkanı adayı olması konusunda, partisinin adayı olması konusunda görüşünü belirtecek, oylama yapacak. Ha bence bu, bence bu, şimdi onu söylemeye çalışıyorum.
Ama sonuçta orada itiraz çıkmaz ki genel başkana, mümkün değil.
Bence bu parti meclisine de sorulmalıydı ama son tüzük değişikliğiyle sadece gruba verilmiş. Efendim, her partinin hem kendi teşkilatını çalıştırmak hem de kendi tabanının hassasiyetlerini yukarıya taşımak ortak görevidir. Yani Cumhuriyet Halk Partisi de bunu yapacak, İYİ Parti de bunu yapacak, DEVA da bunu yapacak, Saadet de bunu yapacak. Doğru. Ve eğer liderler nihayetinde bir tek adayda belirleniyorlar, belir, birleşiyorlarsa bu şu anlama gelecek. Ben kendi tabanımı bu aday için ikna ederim. Kendi teşkilatımı bu aday için çalıştırırım. Hı. Ve ben bu adayın seçilebileceğine inanıyorum. Yani bunu taahhüt etmeyen bir lider herhalde ortak bir aday için bir uzlaşıya varmaz. Kolay bir konu yok. Açıkları olduğu konusunda da sizinle hemfikirim. Hı hı. Ee, ama e, dediğim gibi ben çoklu adaya gidileceğini düşünmüyorum. Ve mutlaka e, bir adayda uzlaşılacak ve o aday Millet İttifakı'nın en son metninde de olduğu gibi on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak diyerek uzlaşılacak.
Peki.